Ya hayır. Hadi. Hadi. Doğukan öne geçti. Hadi. Öne geçti.
Evet, haydi bakalım. Tabağın arkasından saymam, saymam. Poyraz'ınkini saymam. Tabağın arkası saymam. Tabak nerede, sen neredesin? Evet, oldu. Haydi bakalım. Hızlı, çabuk Poyraz, hadi. Tek el bak Poyraz, tek elle olur. Tek elle atarsan olur. Haydi bak, tıkandı. Evet, yakından at hadi, yakından at. İzin verdim sana, yakından at hadi. Evet, yakından atabilirsin. Evet, koş şimdi. Haydi. Devam, devam. Destekle arkadaşını, destekle. Arkadaşını destekle, hemen öğret o zaman. Devam. Olmadı. Tek elle atarsanız olabilir sanki. Tek elle. Öyle değil, döndüreceksin. Frisbee gibi bak bu. Haydi bakalım. Yapacak bir şey yok. Haydi Yusuf. Evet, yakından at, yakından at. Evet, oldu, koş. Aferin çocuklar. Bravo, devam. Bravo, haydi. Evet, bravo. Çok hızlı olmanız lazım Sevde. Evet, koş Sevde. Haydi hızlı. Evet. Haydi koş. Evet, 2-0 oldu.